Evet, buradayız. Hazırsanız başlayalım. Elimizde bir tane deste var. Ne kadar ilginçtir. Sanki her numarada böyle değilmiş gibi. Bu desteği şu şekilde iyice karıştırarak numaramıza başlayacağız. Karmaşık hiçbir taraf yok. Kupa, as, iki, üç, dört ihtiyacımız olan kartlar. Şu şekilde bunu da buraya koyduk. As geçti. Karo ile kupayı göremedim. Yani şu an o kadar çok ışık var ki burada. <laughs> Desteğe geçiyorum. Kupa dörde ihtiyacımız var. Onu da burada bulduk. Harika. Aynen şu şekilde toplayacağım. Şimdi olay numaranın başında da dediğim gibi aslında hiç karmaşık değil. Ben sizin için gene olabildiğince basit tutacağım. Kupa, as, iki, üç, dört bu kartlar üzerinden ilerleyeceğiz. Şöyle işleyecek senaryo. Bunlar burada kalsınlar. Bu kartlar kupa, as, iki, üç, dört yani. dördü de kupa. Kupa as diyeceğim, kupa dedim az önce, fark etmez. Şöyle bir şey yapacağım. Buradan alıyorum. Şu şekilde birazcık böleceğim. As aşağıda kaldı fark ettiyseniz. Şu şekilde birazcık sallayalım ve astan başlayarak giderek yükseleceğiz. As bu kartların içerisinde ters dönsün. Nasıl olur? Biraz şaşırtıcı değil mi? Gördüğünüz gibi. Şöyle yapacağız. Kapatıyorum. Aynı şeyi tekrar yapacağım. Bir yukarıya çıkmamız lazım. Sadece sallıyorum ve iki bu kartların içerisinde ters dönüyor görmüş olduğunuz gibi. Biliyorum biraz ilginçleşti. Şöyle yapacağız. Kapatalım ve bunu gerçekten şimdi biraz sallayalım ve artık gene üçün döndüğünü görebiliyorsunuz ki daha şaşırtıcı olabilir mi? Sanırım dörde de yaparsam artık o kadar da şaşırtıcı olmaz. Sallıyoruz ve üç, dört, as üç, iki, dört görmüş olduğunuz gibi dört burada kapalı şekilde kalmış durumda. Şimdi şöyle yapacağız. Bu kartları kapatıyorum. Artık dönecek kart kalmadı. Tekrar salladığım zaman gerçekten enteresan bir şey oluyor ve hiçbir şey dönmüyor. As iki, üç, dört buranın gayet normal olduğunu görebilirsiniz ama bir şeyin değişmiş olması lazım. Şöyle yapalım. Kartların arkasına bakarsak gerçekten kartların burada maviye <laughs> dönüştüğünü de görebileceksiniz. Şimdi şöyle desteği sallayalım bu sefer bunların üstünde. Ne dersiniz? Bütün desteği acaba mavi renge dönüştürebilir miyiz baktığınızda? Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Bu güzel mi güzel numarayı sizlere öğretiyorum. Yalnız numaramız beleş değildir. Ödememiz bir like'tır. Açıklamaya geçmeden peşin olarak tahsil edilecektir. Bekliyorum. Harika, ödemeler yapıldıysa öğrenelim bakalım numaramız nasıl yapılıyormuş. Durumunuz el veriyorsa ayrıca katıla da bekleriz efendim. Eğer katıla basarsanız her cumartesi pazar yaptığımız canlı yayınlara da katıla katıla gelebilirsiniz.
Bu kadardı. Hadi öğrenelim. Evet, numaramız için iki desteğe ihtiyacımız var. Öncelikle ben gene performansta kullandığım gibi yapacağım. Kırmızı kartları buradan çıkartıyoruz ve kupa dördünü ayırıyoruz. Geri kalan kartların hiçbir önemi yok. Bunları gönderiyoruz gitsin. Ardından mavi destenin içerisinden bu kartları alıyoruz. Bunun da kutusunu gönderiyoruz gitsin. Bu kırmızı kupa dördü bu mavi destenin üzerine koyduğunuz an artık numaraya başlamaya hazırsınız. Bunu da direkt olarak bu kutunun içine koyabiliriz. Yani bizim için sadece önemli olan kupa dört, kartların kutusu. Yani ufak bir Ali Cengiz oyunumuz var anladığınız kadarıyla. Elbette ki kartların rengi değişmiyor. Kartlar numaranın başından beri mavi. Biz numarada bunu gizleyeceğiz. Nasıl yapacağız? Öncelikle kartları kutusundan çıkartıyorum. Burada kart kutunun önünü arkasını göstermeyi, kutuyla azıcık bir oyalanmayı unutmayın. İşte evet yine bir numaradayız, yine bir destemiz var gibi bir sunum sundum ben performansta. Amacım tamamen biraz desteği burada ekranda tutabilmekti. Siz de seyirciniz aynı şey yapabilirsiniz. Kartları çıkartırken elbette ki mavi olduğunu göstermeden çıkartmam lazım. Ardından kutuyu da burada görünür bir yerde tutmanızı gene tavsiye ediyorum. Kartları elime aldıktan sonra elbette buraları hiç göstermeden aynen bu şekilde yan çevirerek burada bir overhand shuffle atıyorum. Ne yapıyorum bu overhand'ı atarken? En üstteki kartı aynen şu şekilde sıkıca tuttuğum için bu kartın yeri hiç değişmiyor. Ben de buradan istediğim kadar karıştırabilirim. Ama tabii ki yaptığım hatayı yapmayın. Eğer kart dönerse, birkaç tanesi dönerse, düşerse falan elinizden kaçarsa numara belli olacaktır. O yüzden biraz daha yavaş ve kontrollü kartlara hakimiyetinizi maksimumda tutarak karıştırmanızı yapabilirsiniz. İşlem bittikten sonra hızlı hızlı konuşmanızı tavsiye ederim. Destenin arka yüzünü hiç göstermemeniz, dikkat çekmesin diye. Aslında yapacağımız numara çok basit. Gel seninle beraber buradan kupa as, kupa iki, kupa üç ve kupa dördü arayalım diyorum. Ne yaptım? Seyircinin dikkatini çektim. Bir yandan sürekli konuşuyorum gibi. O yüzden seyirciyi çok boş bırakmamak lazım. Yapmamız gereken şey kupa astan dörde kadar dizmek. dört en altta kalacak arkadaşlar. Bunu başta dizerken yaparsanız sonrasında rahat edersiniz. Birazdan mantığını anlayacaksınız. Kartları geçiyorum. As iki, üçü koydum. Aynı şekilde dördü en alta koyacağım. Ama bakın dört burada, burada yani yukarıya yakın bir yerlerde geldi. Bu durum böyle olursa ki daha yukarıda da olabilir. Örneğin şurada olduğunu varsayalım. Üstteki kartı mutlaka güzelce sıkın. Bakın şu an kupa onun bir altında diğer kupa dört var. Yani çok da flashlamamaya çalışın. Tamamen şansınıza bağlı. Karıştırmadan sonra kupa dördün nereye geleceğini bilemiyoruz. Yeter ki en üstteki kartı göstermemeye çalışın. Bu görüntü tabii ki abes olacaktır. Tuttuktan sonra kupa dördü de buraya koyuyorum ve burada bütün kartları düzeltiyorum. Çünkü unutmayın maviliğin belli olmaması lazım. Ardından kartları çevirebilirim. Çevirdikten sonra burada bir serçe parmak kırılması alacağım. İster bunu kaydırarak alın, ister bu şekilde baş parmağınızın yardımıyla alın, fark etmez. En üstteki bir kartı azıcık yukarıya doğru kaldırarak sol elimin serçe parmağıyla şu şekilde kartların geri kalanından ayıracağım. Yani bir pinky break'im var. Ardından bu dört kartı serçe parmağımın üstüne aldığım an bu beş kartın bütününü beraber toplayıp çevirdikten sonra bu kartı da göstermeden döndürerek aynen şu şekilde çalıyorum, görmüş olduğunuz gibi. Şimdi burada da yapmamız gereken şey aslında oldukça basit.
Bu kartları şu pozisyonda sıkıca tutarken kupa ası sol tarafa kaydırdım. ikiyi kaydırdım asın biraz yanına. üçü kaydırdım onun biraz yanına. Buradaki iki kartı birden bırakmadan üçün yanına yerleştirerek sol elimin baş parmağına tutturdum. As iki, üç, dört oluştu. Görmüş olduğunuz gibi dördün altında çalmış olduğumuz kırmızı kart var. Seyircinin bundan haberi yok. Olabildiğince karşıdan bakılırsa, yani şuradan bakıldığında şurası birazcık belli olabilir. O yüzden mutlaka eğer seyirci bakış açısı şu an kameranın olduğu gibi ise kolumu bakın aşağı doğru büküyorum. Yani şöyle çok da rahat durmayın. Birazcık aşağı doğru bükün. Ardından kartları toplarken yapmam gereken şey dört ve üçü beraber tutuyorum bakın. Şu şekilde. ikiyi yukarı alacağım. Yani bu üç ve dördü şu iki kartın arasına sokmam gerekiyor. Aynen şu pozisyonda kartları topluyorum. Bu toplama işlemi bittikten sonra zaten numaranın belli bir aşaması da bitmiş oluyor. Sadece geriye kartları açmak var. Burada iki, iki sunum kullanılıyor. İki pozisyon var diyecektim. İki sunum kullanılıyor. Birincisi kartları bu şekilde sallamak. İkincisi kartları bu şekilde döndürmek. Hangisini isterseniz kullanabilirsiniz. Ben sallamayı tercih ediyorum. Ama sallarken arkayı göstermeyin. Dikkat edin. Kartları birazcık salladım. Ardından diyorum ki iki, dört, As ve üç olmak üzere. Bakın üçü gene burada ikili kart olarak koydum. Yani aynı hareketi tekrar ettiğimde numara otomatik olarak zaten çalışıyor olacak. iki, dört, as üç. Kartları toplarken bu üçü ya tutarak bu şekilde kapatacağım ya da üçü ayırın. Elinizdeki kartları toplayıp üçü öyle bırakın. Artık fark etmez nasıl yapmak isterseniz. Sonra tekrar sallıyorum. Sıra ikiye geliyor. üç, as, iki ve dört olarak gösteriyorum. Gene dördün altında diğer kartımız saklanmış durumda. Burayı bu şekilde tutarak kapattım. Diyorum ki tekrar yapacağım. üçe geldi sıra. dört, iki, üç ve as üç ters dönmüş durumda. Otomatik işliyor zaten hepsi dediğim gibi. Ardından tekrar kapatıyorum. Diyorum ki sıra en son dörtte. As, üç, dört ve iki ola olmak üzere kartları bu pozisyona getirdim. Şu an ben burayı biraz sıktım. Aynı şeyi tekrar tekrar yaptığım için kartlarım büküldü. O yüzden flashları çok umursamayacağım, bilginiz olsun. dört zaten burada kapalı olan asıl kartımız olduğu için bu pozisyonda kartları tutup dördü buradan çeviriyorum. Zaten hileli kartımız buydu bildiğiniz gibi. Ve kartlar sürekli kırmızı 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 göründüğü için burada da iyice seyircinin gözüne kırmızı yedirmiş olacağız. Zaten kutu da kırmızı, başta da kırmızıydı. Her şey kırmızı ilerliyor. Maviye dair hiçbir iz yok şu an. Döndürdükten sonra diyoruz ki as üç dört iki. Enteresan bir şey yok gördüğün kadarıyla. Kartları topladım. Diyorum ki tekrar sallayacağım ama dört kartın dördü de döndü zaten. Farklı ne olabilir derken yıllar yıllar önce meşhur Beetle Trick'te <laughs> öğrendiğimiz tekniğin aynısını uygulama zamanı. Şöyle yapacağız. Kartları bu pozisyonda tutuyorum. Sol elimin işaret parmağı bir. Sol elimin orta parmağı iki. Sol elimin baş parmağı üç. Diyerek buradan sol elimin üç parmağıyla üç tane kart çektim ve sıkıca tutuyorum. Gizli kartımız dördün arkasında kalmış oluyor bu pozisyonda. Aynen şu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Ama burada as iki üç dört gayet her şey olağan.
Tekrar kapatıyorum aynı pozisyonda. Mevzu bundan ibaret. Hızlı göstermek gerekirse orta parmağım ve baş parmağımı aynı anda çekebilirim. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Ardından sol elimin orta parmağıyla da buradan diğer kartı aldığımda görünmüş olacak. As iki, üç, dört. İlginç hiçbir şey yok. Aa, olması gerekiyordu. Neden olmadı acaba diyerek topladım. Diyorum ki o zaman gel kartların bir arkasına bakalım. Desteği çevirdiğim an mavi görünce seyirci burada oldukça şaşıracaktır. Aynı hareketi burada tekrar yapmam lazım. Çünkü ortada gene gizlenmesi gereken kırmızı bir kart var. Sol elimin işaret ve baş parmaklarıyla buradan birer tane kart alıyorum. Sol elimin orta parmağıyla bir kart daha aldığımda gene dörtlü gösterişimi yapmış oluyorum. Burada gene kırmızı kart bu kartın arkasına gizlenmiş durumda. dört kartın dördü de mavi derken bunları da tutarak yere bakın şu şekilde indirdim. Kartı bozmamak burada birazcık önemli. Eğer hiç kendinize güvenemiyorsanız bunları gösterdikten sonra kartları kapatıp da yere koyabilirsiniz. Artık tamamen size kalmış. Ben kameranın rahatlığına güvenerek birazcık rahat hareket ettim açıkçası. Bunu tuttuktan sonra bakın şöyle de yapabiliriz. Şu an sol elime devrettim kartların hepsini. Aynı şekilde sağ elime devredip yere doğru orta baş parmağımla bastırıyorum. Bakın ondan sonra diğer parmaklarımı açıyorum. Burada kompozisyonunuz kolay kolay bozulmaz. Bunu da kullanabilirsiniz. Tamamen keyfinize kalmış. Gördüğün gibi burada gel bir de aynı şeyi desteğiyle deneyelim. Ama kartı düşürmeden. <laughs> Desteğiyle deneyelim. Ne yapıyorum? Desteği buranın üstünde sallıyorum ve birazcık açıp çevirmeyi tercih ediyorum ben. Gayet güzel bir sunum oluyor. Kapattım. Ardından biraz daha büyük bir parçayı gösterirken tüm desteği gösteriyorum. Gene yarıya kadar gösterdim, attım ve ardından bütün kartları seyirci kontrol edebiliyor. Ardından tekrar topluyorum. Seyirci kontrol edebiliyor dedim. Görebiliyor tabii ki. Görerek kontrol ediyor. Elini almaması lazım. Hala gizlenmesi gereken bir kırmızı kart var. Ama desteği bu şekilde topladıktan sonra kırmızı kart kolay kolay görünmeyecektir. Kartları da ardından düzeltelim. Olduğu gibi kutuya kaldırıp yok edebiliriz, kaybedebiliriz. Maalesef yıllardır söylüyorum, gimmickli numaranın böyle bir olayı var. Seyirci burayı kontrol ederse en alttaki kırmızı kartımızı görecektir. El yeteneğinize çok güveniyorsanız buradaki iki kartı aşağı yukarıya alıp en alttaki kartı buradan pelmeyip saklayıp yok ederseniz falan oraları bilmem. Zaten o kadar ustaysanız muhtemelen bu numarayı da biliyorsunuzdur ama siz gene de seyirciye <laughs> vermemeye bakın. Kartları numara bittikten sonra çabucak yok etmeye bakın. Ardından da seyirci bırakın şaşırsın, soru sorsun. Siz de asla cevaplamayın. Zaten bu sanatın olayı bu. Niye bu kadar hiddetlendim bilmiyorum. Sanırım videoyu da burada bitirmem lazım. Teşekkürler. Güzel numara. Kullanın bunu. Eğer video hoşunuza gittiyse, ki bu da gitmediyse daha ne yapacağım bilmiyorum, aşağıdaki butonlardan beni destekleyebilirsiniz. Kanalımın sponsor destekçileri sevgili Ozan abim, Batuhan Kurt, Arda Bayer, Faruk Gün, Eymen Tuna kıymetli destekleri için çok ama çok teşekkür ederim. Ayrıca kanalımın sihirbazları Demirhan, Tuğhan ve Oğuz abiye ve diğer tüm kıymetli destekçilerimize çok ama çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. O zamana dek kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.